Bir tüketim kooperatifi ve Ula'ya da bu yakışıyor açıkçası. Biz sizlerle yaptığımız konuşmayla bunu daha çok nasıl genişletebiliriz, büyütebiliriz ve Türkiye'ye örnek olacak şekilde eski Tansaş'ın olduğu gibi kuruluştaki amacına yönelik bir tüketim kooperatifi zinciri oluşturabiliriz. Dolayısıyla tüketim kooperatifinin faaliyetini arttıracağız. Bir satıyorsa iki, iki satıyorsa dört olmasını temin etmeye çalışacağız. Ama bizim için sizin tecrübeniz, birikiminiz, 40 yıllık deneyiminiz çok önemli. İnşallah hep beraber Ula'mıza, Muğla'mıza yakışır güzel bir şeyi ortaya koyarız. Hayırlı uğurlu olsun.
Cümleten Ula'mıza, Muğla'mıza, büyük şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Evet.
Siz bizden önce açıkladığınız 40 senelik bir kuruluş. Tamamen iyi niyetle çalışan bir kuruluş. Genelde öğretmen ağırlıklı yönetim vardı. Halen de öyle, dördümüz de öğretmen. Bir tane muhasebecimiz var. Onlar da aynı şekilde 40 senedir bu işin içinde. Bu halka yarar. Biz halka açık olduğu için ciroda baya baya ciromuz var. En güzeli de o. Başkanlarımla o işi yavaş yavaş götürmeye çalışıyoruz.
Evet, evet. Çocuklarımız da siz.
Yıllardır idealim vardı. Dedim ki biz tüketim yapıyoruz ama aynı zamanda üretimciyiz. Yani bu niye farklı? Niye sermayenin veya büyük holdinglerin mallarını satıyoruz? Bizim kooperatifimiz, üretim kooperatifleriyle bir araya gelmemiz gerektiğini.
Evet, evet.
Gerçekten de sizlerin bu işe ön ayak olmanız bizi mutlu etti.